Tozkoparan İskender geldi yine burada. Hileden sevmez günün sonunda. Atarım oklarımı ben yine arda arda. Kardeşim söyle bana, yanlış mı yoksa?
Yo, hayır yo, yanlış değilsin. Doğru yanlışı sen iyi bilirsin. Bak bu sözüm bize laf edene gelsin. Sen asla mavi ay değilsin.
Kimler gelmiş Mavi Ay? Çok özlendin Mavi Ay. Biz 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz. Biz eğilmez bükülmez dengedeyiz. Kimler gelmiş Mavi Ay? Çok beklettin Mavi Ay. Her yeni bir gün bize yeni bir olay. Biz vazgeçmiyoruz kolay kolay.
Bu turnuva süper geçecek, eminim.
Pençenin olmadığı her turnuva süper geçer değil mi kardeşim?
Pençe yoksa hile de yok demektir. Yani kısaca haklısın. Baba hazır buraya kadar gelmişken turnuva bitince bir Üsküdar turu yapar mıyız?
Hocam ne olur yapalım.
Evet hocam ya.
Hocam lütfen.
Hele şu Alp oyunları bitsin, bakarız. E hadi bakalım yürüyün.
İnşallah bu zaman bozanlar çocukların turnuvalarını rezil edecek bir şey yapmazlar.
Yok sanmam Rüya Hocam. Yani zaman bozan bunlar ya. Oyun bozan değil ki.
Yani zamanı bozan oyunu da bozar savaşçı. Kitap onlarda.
Neyse tamam. Şimdi çocuklar çıkar. Hiç çaktırmayalım.
Merhaba sayın seyirciler, heyecanınızı buradan hissediyorum ve hiç vakit kaybetmeden bu yıl ilki düzenlenen ama bir gelenek haline geleceğini umduğumuz Alp Oyunları turnuvasını açıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu turnuvaya Alp Oyunları adının verilmesinin sebebi bütün oyunların geleneksel Türk sporlarından seçilmiş olması. Takımlar bu oyunlarda yarışacak ve Alp oyunlarının en iyisi olmaya çalışacaklar. Hadi şimdi onları tanıyalım. Önce Mavişehir kasabasından Atmacalar Spor Kulübü geliyor. Sancaklı kasabasından Altın Yumruk Spor Akademisi geliyor. Osman Gazi kasabasından Karakuşak Spor Akademisi geliyor. Kızıldere kasabasından Kızıl Kurt Spor Kulübü geliyor. Temrenli kasabasından Mavi Ay Türk Sporları geliyor.
Nihayet hak ettiğimiz yerdeyiz.
Her şey sizin sayenizde oldu hocam. Çok sağ olun.
Eğer buradaysanız bu birlikteliğiniz sayesinde.
İyi de burada 5 takım var. Eşleşebilmek için bir takıma daha ihtiyaç yok mu?
Diğer takım nerede?
Ve son olarak turnuvanın ana sponsoru köklü bir spor kültüründen gelen Pençezen Spor Akademisi geliyor.
Ne? Ne oluyor ya?
Kazananlar Kulübü iyi biliriz.
Ne? Ne oluyor ya?
Kara bizim adımız. Y, Ü, S, C, Pençe. Y, Ü, S, C, Pençe. Y, Ü, S, C, Pençe. Y, Ü, S, C, Pençe.